Bir gün Mevlana Hazretleri buyuruyor. Adamın biri her zaman Allah Allah diye zikir eder. Virdini çeker. Ve o kadar zikir çeker ki her zikir çektiğinde büyük bir huşu içerisinde zevk alır, huzur bulur. Gönlü tatlanır. Bir gün şeytan buna vesvese veriyor. Diyor ki sen her gün her gün zikirler yapıyorsun. Bu kadar zikir yapmana rağmen Allah Azze ve Celle sana hiçbir gün lebbeyk ey kulum, buyur ey kulum dedi mi? Yani adeta şunu söylüyor. Nasıl lebbeyk ey kulum diyecek? Yani sen bir dua ettin, duana icabet etti mi? Veya sen şunu istedin, sana verdi mi? Bunu istedin, bunu sana verdi mi? Diye vesveseler veriyor. Oysa ki Allah Azze ve Celle her şeyin en iyisini verir. O kul eğer samimiyse Allah'ın yanında, Allah'ın kapısında, Allah Azze ve Celle o kul için o kulun bilmediği ne güzel nimetler ona hazırlamıştır. Ama kul ise acele ediyor, şimdiden daha farklı şeyler istiyor. Allah Azze ve Celle'nin hazırladığı belki daha güzel, daha farklıdır. Onun istediği, kulun istediği ise belki onun akıbetine, ahiretine zararlı da olabilir. Nauzubillah. Ve bu şekilde bu vesveseyle yoğrulup giderken bu mümin, bu zakir, nauzubillah, o vesveseye kapılıyor ve vesveseye göre hareket ediyor. Vesveseyi insan hiçbir zaman takmaması lazım. Vesvesenin ilacı onu takmamaktır çünkü. Ama bu kafaya takıyor ve bir şekilde nefsine uyup zikri terk ediyor. Burada şu parantezi de açalım inşallah. Bazı sofilerde şu oluyor. Diyorlar ki ben huzur bulamıyorum, hep gafletle zikir çekiyorum. Zikir çekerken o anda belki zikrin yarısından fazlası gafletle gidiyor. Şunu bilmek lazım. O gafletle gidiyor, geçiyor diye söylediğin o zikir hiç çekmemekten daha iyidir. Soğumamak lazım. Şeytanın zaten maksadı budur. Şeytan istiyor ki sana o vesveseyi verirken bak sen nasıl olsa gafletle çekiyorsun, şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun deyip onu soğutup tamamen zikirden mahrum bırakmaktır. O kapıdan geri çevirmektir amacı. Onun için ne olursa olsun bunun çözümü, bunun çaresi gafletle çekemiyorum diye dertlenip bırakmak değildir çözümü. Bunun çözümü böyle dertleniyorsa gafletsiz çekmektir o zaman.
Madem gafletle çekiyoruz diye dert yanıyorsak o zaman gafletsiz çekelim. Onu yapamıyorsak gafletle çekmeye devam et. Çekmemekten daha iyidir. O zikri yapmamaktan daha iyidir. Yarın öbürsü gün bu meleke haline gelir sende. O virt, o zikir sende alışkanlık haline, huy haline geleceği için Allah Azze ve Celle'nin izniyle sen o zikri çekerken çoğu zaman hep huşu ve hudur içerisinde çekeceksindir zaten. Bazı zamanlar insan gaflete girecektir. Her zaman gaflet olmayacak ki. Şeytanın vesveselerine aldırış edip tamamen terk etmemek lazım. Evet, bu mümin zakir de bu abid vesveseye kapılıp zikri terk ediyor. Nauzubillah. Terk ettikten sonra bir gün Hızır Aleyhisselam'ı rüyasında görüyor. Hızır Aleyhisselam ona diyor ki sen neden o yaptığın güzel işi terk ettin? Allah Azze ve Celle'yi zikir ediyorken onu bıraktın, onun kapından çekilip gittin. O da diyor ki ben o kadar zikir yaptım ama benim zikrime karşılık cevap verilmedi. Dolayısıyla ben yani ben kapıyı çaldım her zaman ama kapıdan bir ses gelmedi. Ben korktum ki bu kapıdan kovulurum diye korktum ve endişe ettim. Onun için ayrıldım dedi o kapıdan. Hızır Aleyhisselam ona diyor ki be adam, sen bilmiyor musun ki senin zikrin, senin onu zikretmen onun buyur kulum demesidir. O buyur kulum demeseydi sen o zikri yapamazdın. Seni kapısına almış ve sana zaten buyur etmiş. Sen onun kapısından içeri girmişsin, geri dışarı çıkıyorsun. Onun zikrini yapıyor olman, onun seni kabul ettiğinin alametidir. Seni içeriye aldığının alametidir. Sen şeytanın vesveselerine kapılma. Ve böyle bir rüyadan sonra aklı başına geliyor ve tekrar hemen zikrine dönüyor. Allah Azze ve Celle herkese zikrini nasip etmiyor. Nasip etmişse seni kapısından içeri almış demek ki. Dolayısıyla gafletle çekiyorum, şöyle çekiyorum, böyle yapıyorum dememek lazım. Sen gafletle çekiyorsan gafletsiz çekmeye çalış. Yapamıyorsan böyle devam et yapana kadar. Yapana kadar şeytana karşı hiçbir zaman insan mücadeleyi kaybetmemeli. Onun ile mücadele ederken hiçbir zaman mümin pes etmemeli. Allah'ın Azze ve Celle kapısında hiçbir zaman ümitsizliğe kapılmamalı. Olacaktır bir gün. Olacaktır. Ümitsizlik olmaz.